Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farklı bir konseptle devam ediyoruz. Bir konu, iki soru. Seçmiş olduğumuz bir konuyla ilgili iki soru tipiyle konuya bakış açımızı geliştirip soruların çözümüne daha kolay ulaşmayı hedefliyoruz. İlk konumuz aydınlanma şiddeti. Neden bu konuyu seçtik? Çünkü ÖSYM son yıllarda bu konuya sıkça yer vermeye başladı ve denemelerde de çokça çıkan bir soru tarzı. Peki nedir aydınlanma şiddeti? E harfiyle gösterilir. I bölü D kare. I burada ışık şiddetidir. D kare de seçmiş olduğumuz noktaya dik uzaklığın karesini ifade eder. Her zaman dik olmadığı için çarpı kosinüs alfa, yani ışınların gelme açısıyla formülü genişletebiliyorum. Birinci soru tarzıma bakıyorum. O noktasındaki aydınlanma şiddetlerini sorsun bana K, L, M için. Arkadaşlar K ne kadar aydınlatır? Hemen formül düşünüyorum. Bunların ışık şiddetleri de eşit olsun. I bölü D kare dediğim bakın yarıçap I bölü R kare. Bu da I bölü R kare, bu da I bölü R kare. O zaman benim işim kosinüs alfa ile. Peki L için alıyorum. I bölü R kare ya da D kare dedik. Bütün ışınların dik geldiğini düşünüyorum. Gelme açısı, yani normalle yaptığı açı kaç derece? 0 dediğinizi duyar gibiyim. Evet, gelme açısı 0 derece. O zaman kosinüs 0 1 olacak. Yani I bölü D kare formülü çıkacak arkadaşlar. Peki M'ye bakalım. I bölü R kare ama bu sefer kosinüs beta. Kosinüs büyüdükçe küçülen bir değeri ifade ediyordu. O zaman burası küçüldüğü için E de küçülmüş olacak arkadaşlar. Yani EL büyüktür EM'den. Aynı mantıkla devam edelim. K'ye bakalım. Bakın kosinüs alfanın da beta'dan büyük olduğunu söylemiş. Kosinüs iyice büyümeye başladı. Kosinüs büyüdükçe küçüleceği için demek ki en küçük K'deki aydınlanma oldu. O zaman L büyüktür, M büyüktür, K çıktı. Peki günlük hayat olarak inceleyelim ki aklımıza daha çok yatsın. Şimdi güneşi düşünelim arkadaşlar. Güneş buradan doğdu, yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. O noktasındaki aydınlanmayı düşünüyoruz. Güneş ışınları dik gelmediği için aydınlanma henüz çok büyük değil. L'ye geldiğinde güneş ışınları direkt dik geleceği için haliyle en fazla aydınlanma öğlen vaktini ifade ediyor bizim için. Günlük hayattan düşünebiliriz. Güneş batmaya doğru gitti. Uzaklaştı, uzaklaştı. Bakın açı arttı. Haliyle tekrar aydınlanma küçülmeye başladı. Hatta K'de M'den de küçük oldu. Şuraya bir de Z noktası yazsaydık. Z noktasında güneş ışınları O'ya hiç gelmeyeceği için EZ ne olacaktı arkadaşlar? EZ de sıfıra eşit olacaktı. Aydınlanma şiddeti sıfır olacaktı. Aydınlanmayacaktı. O zaman en fazla nerede dedik? L'de, sonra M'de, sonra K'de.
Peki ikinci soru tarzımıza geliyoruz. Burada arkadaşlar bu sefer ışığımız O'da, KLM'deki aydınlanmaları sormuş. Bakın burada KLM'de ışıklar vardı. EK, EL, EM'nin aydınlanmasını sormuştu. Burada ise KLM'deki aydınlanmaları soruyor. Işığı düşünüyorum. Merkezdeki ışık K'ye nasıl düşecek? Dik düşecek. Çünkü merkezden çizdiğim arkadaşlar buraya yüzeye dik olarak gelecek. Aynı şekilde buraya da dik gelecek. M'ye de dik gelecek. Hatta şurada başka bir nokta seçseydim oraya da dik gelecekti. Bütün ışınlar dik düşüyor. O zaman formülüm I bölü D kare formülünden hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Bu sefer güneşi burada düşünüyoruz. Seçtiğimiz noktalara güneş ışınlarının hepsi dik geldiği için hepsinin aydınlanması eşit oluyor. Bakın iki farklı soru tarzı. Farklı düşündük. Buralarda ışık şiddeti olduğunda O'daki aydınlanmaları dikliğe göre yorumladık. Işık şiddeti O'da olduğu için hepsine dik düşeceği için hepsine eşit aydınlanma dedik. Bol aydınlanmalı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.